Dostlarım selamlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizinle beraber genel olarak kripto para piyasamızı ve aynı zamanda Bitcoin'in yönünü tayin etmeye çalışacağız. Önümüzdeki süreçte Bitcoin hangi hareketleri sergileyebilir, fiyat nereye çıkabilir veya nereye kadar düşebilir, bunları konuşmaya çalışacağız. Lafı da fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle baktığımız zaman altcoin'lerde arkadaşlar çok da böyle aman aman yükselişler göremedik maalesef, değil mi? Esasında bazılarında iki x'e yakın yükselişler olsa da genel olarak altcoin'lerde yaşanan bu hareket, bu yükseliş şu anda son bulmuş durumda diyebiliriz. Yani kısa vadeli bir sıçramadan ibaretti bizim için. Şimdi dostlar Bitcoin'e gelecek olursak değil mi? Öncelikle mikrodan başlayalım. dört saatlik grafiğini açıyorum. Biliyorsunuz burada bizim bir kanalımız vardı. Şu yükselen kanaldan bahsediyorum. Bunu biz bayağıdır zaten konuşmuyorduk. Şurada bitiyordu hatta. Ancak ben bunu uzattım. Bunun da nedeni en son yaptığımız YouTube canlı yayınında bir arkadaşımız bunun uzatırsak eğer alt kısmının, yani destek kısmının Bitcoin fiyatında anlık olarak direnç bölgesi olduğunu söyledi. Ve ben de baktığım zaman gerçekten de evet, yani baktığım zaman şuradan gelen yükseliş dalgasının tam olarak direnç kısmı olarak çalıştığını burada görebiliyoruz değil mi? Ancak sadece dört saatlikte bu iş bitmiyor arkadaşlar. Tabii ki de daha makro açıdan da bakarak bunları yorumlamaya çalışacağız. Şu an sadece scalp olarak, yani kısa vadeli Bitcoin ne yapabilir bunu konuşalım değil mi? Şimdi baktığım zaman dostlar dört saatlik grafikten burada doksan dört bin doların önemli bir görev yaptığını görebiliyoruz değil mi? Bakın tam olarak şurası. Çünkü burası üç defa denenen, bakın sadece şurada, şurada ve şurada denenmiş olan bir alandı. doksan dört bin dolar ve şu anda altındayız. Yani kısa vadeli olarak bu şekilde altında kaldığı sürece Bitcoin tarafında doksan iki bin altı yüz elli desteğimize kadar, hatta belki bakın burada kırılım verdiği kısım olan doksan iki bin dolara kadar bir geri çekilme olması gayet normal olacaktır. Yani dört saatlik bize şunu söylüyor. Şu anda burada destek ve direncin tam olarak orta bandında hareket ediyor ve yukarı doğru gel- gelirse eğer, yani yukarı doğru dediğimizde burada ortalama olarak doksan dört bin sekiz yüz elli dolar civarına tekabül ediyor. Buraya gelirse burada aman aman bir yükseliş olmaması muhtemel. Yani bu ne anlama gelir derseniz, buraya gelip temas edip tekrardan buradan düşüş gerçekleştirebilir. Bu nedenle doksan dört bin sekiz yüz elli dolar direnci şu anda dört saatlik grafikten bizim için çok ama çok önemlidir. Bunun akabinde zaten yine kanalın üst bandı, daha doğrusu direnç kısmı olan doksan altı bin ortalama olarak bizim hedef fiyatımız olacaktır. Burada bir sonraki direnç ise tam olarak doksan yedi bin dolarda bulunuyor. Yani bunlar önemlidir arkadaşlar. Çünkü bakın dört saatlikten dirençlerimiz birbirine neredeyse çok yakın diyebileceğimiz alanlarda bulunuyor değil mi? Ve diğer bir konuya değinecek olursak, yani desteğe kadar gelirse doksan iki bin altı yüz doksan iki bin alanı değil mi? Burası bir aralıktır. Yani doksan iki bin altı yüz ve doksan iki bin tam olarak destek alanıdır. Yani burada ortalama olarak doksan iki binin altında bir hacimli dört saatlikten mum görürsek, yani örnek vereyim arkadaşlar, bakın çizerek anlatacağım. Fiyat geldi burada bu şekilde hareketler yaptı ve şöyle geldi altında bir kırmızı mum kapattı değil mi? Şöyle bir hacimli mum kapattı. Bu durumda ne olur? Tekrardan fiyat gelir. Retest yapar. Buradan tekrardan düşüşüne devam eder değil mi? Buna benzer bir senaryo dört saatlikten izlememiz gayet muhtemel olacaktır. Veya bunun tam tersi yukarı doğru kırılımla beraber bizim karşımızda olacaktır. Bunları ifade edeyim. Şimdi bunun yanı sıra dostlar bir de dilerseniz tabii ki de bizim günlükten grafiğimize bakalım. Günlükten de arkadaşlar en son burada alçalan kanaldan kurtulmayı başarmıştı. Retestini tam olarak alçalan kanalın dip bandına olmasa da burada doksan üç bin, daha doğrusu seksen üç bin dokuz yüz elli dolar desteğimize kadar yapmıştı ve buradan dönüşünü vermişti değil mi? Ancak biliyorsunuz ben buradan döneceğini düşünmüyordum. Kanalın tekrardan içine atarak aşağı doğru gelmesini bekliyordum. Bunu zaten çokça defa söyledim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Burada yanılgımız oldu. Yani bunlar gocunulacak veya utanılacak şeyler değil arkadaşlar. Çünkü Bitcoin tarafında yüzlerce kez analiz yapmışızdır. Bunlardan bir veya iki tanesinin bu şekilde çalışmaması gayet normaldir. Her zaman dediğim gibi teknik analiz bizlere yüzde doksan olarak sonuç verir. Bazen yüzde doksan dokuz olarak sonuç verir. Bazen yüzde bir veya yüzde on bile olsa yanılma payımız olur arkadaşlar. Bunu da her zaman masada olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi baktığım zaman Bitcoin anlık olarak nerede değil mi? En önemli sorulardan birisi. Bitcoin anlık olarak arkadaşlar çok ama çok önemli bir alan olan günlük grafikten bahsediyorum. Bakın günlük dört saatlik ve haftalık direnç ve destekler farklıdır. Günlük grafikten doksan dört bin üç yüz direncimize maalesef ki arkadaşlar kıramıyor. Bakın üzerine atıyor ama hacimsiz, yukarıdan likit alıp aşağı doğru çakıyorlar. Yine atıyor, tekrardan hacimsiz kalıyor, iğneyi atıyor, altına salıyorlar değil mi? Baktığımız zaman doksan dört bin üç yüz dolar civarı, iki yüz seksen dolar civarı şu anda kırılamıyor. Yani Bitcoin burayı kıramıyor. Bitcoin'in zayıf kaldığını söyleyebiliriz bu durumda. Yani şöyle bir kapanış zaten bugün bazında gelirse, şu an yedi saatimiz kaldı yaklaşık olarak. Böyle bir kapanışla beraber Bitcoin'in yapacağı hareket ortalama olarak şöyle bir şeydir. Bakın gelir buradan tekrardan düşer. Belki burada biraz oyalanır. Sonrasında tekrardan geri çekilme yaparak seksen yedi bin dolar desteğine kadar geri çekilebilir arkadaşlar. seksen yedi bin dolar halen daha çok ama çok önemlidir. Bu alanı lütfen unutmayın. Veya gelir tekrardan üzerinde bir hacimli kapanış yapar. Burada oyalanır, sonra tekrardan yukarı doğru çıkar. yüz binler bizim hedefimiz olur.
Bunun tabii ki grafiğin ilerlemesi lazım ki net bir şekilde konuşalım değil mi? Ben de biliyorsunuz birkaç gündür video veya yayın yapamıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni yurt dışındaydım, daha dün döndüm. Dün de biraz geç olduğu için sizlere video veya yayın yapamadım maalesef. Bu nedenle de kusura bakmayın, video bekleyen arkadaşlarımız vardı benden biliyorum. Sizler de cansınız. Bu arada şunu da hatırlatayım, bu tarz videoların devamı için ve benim yurt dışına gitmemem için videoya bir tane beğeni bırakırsınız, çok ama çok sevinirim. E, abone de olabilirsiniz dilerseniz. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman senaryomuz zaten gayet net değil mi? Yani Bitcoin tarafında evet güzel bir yükseliş dalgası gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Biz bu yükseliş dalgasında maalesef ki longlayamadık. Evet, buna katılıyorum, longlayamadık. Çünkü arkadaşlar biz zaten burada long'dan kazanacağımızın çok daha fazlasını doksan dört bin dolar civarından shortlayarak yetmiş dört bin dolara kadarki düşüş esnasında zaten kazandık. Bunu Telegram grubumuzdan veya diğer YouTube videolarımızdan vesaire net bir şekilde izleyebilirsiniz değil mi? Tam bakın şu kanalın üst bandından bu yana düşüşleri konuşuyorduk zaten. Defalarca geldi, denedi, tekrardan çakıldı. Yani burada longu kaçırmamız bizim için herhangi bir şey ifade etmedi. Altcoin bazlı konuşacak olursak altcoin'lerin bazılarında evet spot olarak güzel yükselişler gördük. Yani bazıları hatta iki x'e yakın yükselişler sağladı. Yani bildiğimiz altcoin'lerden bahsediyorum. Ancak biz bunlarda yine spot tarafında zaten elimizde mal olduğu için ya zaten kazandık ama kısa vadeli sepet yapmıştık. Biliyorsunuz onun alım kısmını da şöyle belirttim. Bakın seksen yedi bin dolar yukarı kırılırsa alınabilir. yetmiş bir bin beş yüzler gelirse alınabilir arkadaşlar. İki kademeli olarak. Şimdi baktığımız zaman halen daha sepeti değerlendirmemiş olan arkadaşlar için, alım bekleyen arkadaşlar için söylüyorum bakın. Bugün kapanışını bekleyin. Çok net söylüyorum. altı buçuk saat kaldı. Daha doğrusu yedi saate yakın kaldı. Gün kapanışı. Yani bu şekilde gelirse bekleyin. Eğer ki olur da doksan dört bin üzerinde gelirse, yani buradan ufak daha, ufacık daha toplamayı başarırsa arkadaşlar bu durumda ne yapılabilir? Yaptığımız sepetten eklemeler yapılabilir ancak tabii ki tamamıyla değil. Son bir kurşun da nereye kadar bırakılabilir? yetmiş bir bin dolar seviyesine eğer ki Bitcoin tarafı gelirse, buradaki destekleri kaybederse ki yine zaten bunları konuşuyor olacağız. Bu durumda yetmiş bir bin dolarlardan geri kalan miktarları da ekleme yaparak ortalama düşürebilir ve buradan tekrardan Bitcoin'in sert yükselişiyle beraber bizler içeride olabiliriz. Zaten biliyorsunuz aylardır söylüyorum, hatta neredeyse bir yıldan fazladır söylüyorum. Benim Bitcoin tarafında ana hedefim yüz otuz iki bin dolar arkadaşlar. yüz otuz binlere geldiğinde Bitcoin neredeyse tüm Bitcoin'lerimi satmış olacağım. Ethereum'larım ve altcoin'lerim ise elimde duracaktır. Bitcoin'in A T H'ından sonra üç ay içerisinde de altcoin'lerimi ve Ethereum'umu tamamen satmış olacağım arkadaşlar. Benim senaryom tamamen bu yöndedir. Yani ben altcoin'lerimi, bitcoin'lerimi aynı zamanda satmayacağım dostlar. Bunu tekrar ve tekrar söylemiş olayım. Çünkü her birinin yükseliş senaryosu farklıdır. Bizim için de farklı senaryolar doğuruyor olacaklar.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle bir kapanışta alınmaz. Üzerinde kalırsa altcoin'ler alınabilir. Ee, eğer ki rally için tabii ki de düşünüyorsanız. Şimdi bunun yanı sıra dostlar bizim bir de neyimiz vardı. Buradan hemen hızlı bir şekilde daha makro olan haftalık grafiğimize bakalım değil mi? Şuradan hemen açıyorum perpetual grafiğini. Buradan hemen haftalık diyelim. Şuradan da hemen logaritmik grafiği alıyorum. Bakın bizim senaryomuz burada vardı. Şöyle bir mavi yükselen vardı. Temas edip dönüyordu her zaman. Buradan da yine gelir temas eder ancak altında hareket yapar. İkili dip yapar döner diyorduk arkadaşlar değil mi? Ancak geldi baktığımız zaman hedefe çok yakın bir alandan döndü. Tam olarak hedefi vermedi yani. Ancak çok yakınına kadar geldi. Şimdi baktığım zaman senaryo yine devam edebilir. Ancak bu sefer bakın şöyle olabilir. Şunu hemen buradan alıyorum. Şuraya bırakıyorum bakın. Geldi, çakıldı. Gitti, orta bandını yaptı. Tekrardan gelir, ikinci dibini yapar. Yani yine tekrardan yetmiş, yetmiş yedi bin dolar civarında haftalık kapanış yapar. Arkasından dönüşünü verir. Bu senaryoda şu an halen daha masada. Şimdi diyeceksiniz neden masada değil mi? Önemli olan sorulardan birisi. Yani neden buradan şu anda çakılabilir ve buradan ikili dip yaparak dönebilir derseniz. Bunun da nedeni arkadaşlar bakın hatta bu tekrardan burada kalsın. Bunun da nedeni daha önceden haftalıktan bakın burada retest'in yapıldığı alan. Yani A T H'ın sonrasında gerçekleşen düşüşün bitmiş olduğu konum tam olarak doksan üç bin yedi yüz dolar bandıdır değil mi? Ortalama veriyorum. doksan üç bin yedi yüz doksan dört bin dolar bandı. Burası bakın tam olarak e, kırılımın yapıldığı bir seviyedir. Yani kaybedildikten sonra çakılmanın gerçekleştiği bir alandır. doksan dört bin dolar seviyesi ortalama veriyorum haftalıktan ve şu an Bitcoin tam olarak orada. Yani burayı retest ediyor olabilir arkadaşlar. Daha doğrusu retestten ziyade burada bir boyun çizgisi yapıyor olabilir dostlar. İkili dibe hazırlanıyor olabilir. Zaten biliyorsunuz bakın Bitcoin daha önce dört saatlik grafikten, bunu da yine konuştuk, bunun da videosu var. İkili dip yaparak döndü değil mi? İkili dibini yaptı. Biz buradayken zaten seksen birler hatta seksen dört bin civarına kadar bir hareketin olması normaldir diye hem videoda hem de Telegram grubumuzda anlattık. Ancak tabii ki yine panik veya FOMO olmaması adına uyarılarımızı da yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar burada en son zaten geldi. Akümülasyon olmaya devam etti. seksen yediyi kırdı. Retest etti. Üzerinde üç dört adet dört saatlik mum kapanışı, arkasından devam. Şimdi yine geldi. Akümüle olmaya devam ediyor. doksan beş doksan iki aralığı içerisinde akümülasyonla devam ediyor. Baktığımız zaman yine aynısı olabilir mi? Olabilir. Bunlar için de ne yapacağız? Tabii ki de önlemlerimizi alacağız. Ne kazanacağız, ne kaybedeceğiz? Bunun hesaplamasını iyi bir şekilde yapmak zorundayız değil mi? Dediğim gibi haftalıktan da böyle bir senaryo yaşanabilir arkadaşlar. O nedenle şu boyun alanının kırılması haftalıktan çok önemli olacaktır. Yine bunun için de yaklaşık yedi saat süremiz var. Haftalık kapanışın yapılması için arkadaşlar bunu tekrardan söylemiş olayım. Yani olur da böyle bir kapanış yapılırsa bence bu hafta ve sonraki hafta da kırmızı geçebilir arkadaşlar bizim adımıza. Çünkü piyasaya baktığım zaman şu an çok fazla FOMO olduğunu görebiliyorum. Yani çok fazla insanlar artık evet Bitcoin döndü, evet tekrardan yüz binler, yüz elli binler, hatta üç yüz binler konuşanlar var.
Dediğim gibi şu an bir düşüşün daha gerçekleşmesi bizim için hiç şaşırtıcı olmayacaktır. Bunun da uyarısını yapayım arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Benim hedef senaryom tamamen budur. Belki diğer insanlardan eğer kısa vadeciyseniz birazcık daha geç alım yapacaksınız ama sonuç olarak alım yapacaksınız arkadaşlar. Ben zaten uzun zamandır aldığım için kendi adıma konuşmuyorum. Henüz altcoin almayanlar veya bitcoin almayanlar için konuşuyorum. Belki biraz daha geç olur ancak geç olsun güç olmasın demişler arkadaşlar. Bunları lütfen unutmayın. Bunlar önemli detaylardır değil mi? Dostlarım, eğer ki ön satışlarla ilgilenenler varsa aranızda Fantasy Pepe yani Fepe projesini araştırmanızı tavsiye ederim. Kısaltması Fepe token olarak adlandırılıyor. Şu an baktığımız zaman ön satış aşamasının devam ettiğini görebiliriz. Daha yeni yeni ön satışa başlayan bir proje ve buna rağmen iki yüz otuz bin dolar civarında bir yatırım aldığını görebiliyoruz. Şu anda bir Fepe'nin fiyatı ise sıfır nokta üç sıfır üç yüz on dört dolar dostlarım ve baktığımız zaman burada zaten ana sayfasını inceleyebilir, ortaklarını görebilir, projenin amacına bakabilirsiniz. Yapay zeka, futbol ve meme projelerini birleştirip üçlü combo yapan güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Ön satış bitiminde güzel paralar kazandırma fırsatı veriyor olabilir. Baktığımız zaman alım da zaten çok basit. Connect Wallet diyeceğiz. Chrome eklentisinden cüzdanımızı bağlayarak burada almak istediğimiz miktarı yazacağız. Arkasından satın al diyerek token'ın lansman sonrasında claim edilme anını bekleyeceğiz. Ben de zaten bunu değerlendirdim. Uzun videosu da diğer kanalımızda bulunmaktadır. Ve tekrardan videomuza devam edelim. Şimdi bunların yanı sıra bir de ne yapıyoruz? Buradan hemen her zaman yaptığımız gibi öncelikle Tether dominansına bakalım. Amerika tarafı kapalı olduğu için bakmayacağım. Haftalıktan bakıyorum, Tether dominansımız desteğe geldi. yüzde beşler. Burayı kırması en azından tek kademede, tek seferde kırması bence çok zor olacaktır. Altında dört yetmişler var. Yani olur da kırılırsa zaten dört yetmişlere kadar Bitcoin tarafında çoktan zaten yüz binler geçilmiş olacaktır. Bunu tabii ki izleyip göreceğiz. Ancak şu an dediğim gibi dominans tarafında, Tether dominansı tarafında da haftalıktan kapanış için altı saat kırk altı dakika var. Yani neredeyse yedi saatimiz var. Böyle bir kapanışta bu tekrar döner. Bitcoin tekrardan çakılır. Biliyorsunuz zaten paralar U S D T'de kalırsa, bakın U S D T'ye akarsa demiyorum. Paralar U S D T dominansında, yani U S D T'nin içerisinde kalırsa piyasamızdan çıkıyordur demek oluyor arkadaşlar. Aslında basit mantık. Yani tabii ki de dominansın yaptığı hareketler Bitcoin'i, e, aşağı yukarı yapmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Fakat biz burada sadece tahmini olarak dominans burada ne yapabilir? Bitcoin bunun karşılığında ne yapar diye bunları anlatıyoruz sizlere. Yani dominansın düşmesi Bitcoin için iyidir. Dominansın yükselmesi kötüdür arkadaşlar. Bu demektir ki yani paralar dominansta, daha doğrusu Tether'de kalıyor. Basit mantık. Şimdi buradan Bitcoin'in dominansına gelecek olursak altmış dörtler önemli direncimizdi. Buraya tutunmaya devam ediyor arkadaşlar Bitcoin tarafı. Yine bu tarafta da bakın altmış dördün ufacık üzerinde. Bu bence kırılım sayılmaz net olarak. Net olarak kırılım olması için en azından altmış dört seksen altmış beşe kadar bir mum kapanışı görmemiz lazım haftalıktan. Böyle bir mum kapanışı gördüğümüz zaman yetmiş buçuklar artık hedef olur. Buradan çakılma başlar, rallimiz başlar arkadaşlar. Kısa ve net. Bunun yanı sıra altın tarafına bakalım değil mi? Altın tarafında biliyorsunuz bizim son yapmış olduğumuz analiz videosunda vermiş olduğumuz bir short vardı. Daha doğrusu önce long sonra short. Bu da neydi? Bitcoin'in fiyatı, daha doğrusu altının fiyatı üç bin dört yüz otuz dolar civarındayken burada öncelikle üç bin beş yüze kadar geleceğiz. Arkasından üç bin beş yüzden devasa bir short pozisyon fırsatı alacağız arkadaşlar. Yani büyük bir short fırsatı olacaktır demiştik ve buradan gördüğünüz üzere güzel bir çakılmayla beraber şu an anlık olarak üç bin üç yüz yirmi doların altında. Yani burada üç bin beş yüzden mükemmel bir short fırsatı verdi ve biz tabii ki bunu kullandık ve kazandık. Hatta iğneyi alacak olursak üç bin iki yüz altmışa kadar indiğini görebiliyoruz değil mi? Şimdi buradan baktığımız zaman dostlar altın tarafında nasıl yaptık, ne işlemler verdik, bunları da hemen bu gruba katılarak tabii ki de gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan çok mu yukarı gittim? Şöyle yapalım. Evet bakın burada altın tarafında bir paylaşımımız vardı yirmi birinde. Burada baktığınız zaman fiyatın üç bin dört yüz otuz dolar civarında olduğunu görebilirsiniz. Ve bizim burada paylaşımımız çok bariz ve nettir arkadaşlar. Bakın tarihi bir short fırsatı için çok az kaldığını düşünüyorum. Ortalama üç bin beş yüz seviyeleri önemli olacak arkadaşlar. Bu şekilde bir uyarımızı yapmışız ve fiyat arkasından üç bin beş yüze çıkmış, yani yetmiş dolar çıkmış. Arkasından iki yüz dolardan daha fazla bir düşüş gerçekleştirmiş burada değil mi? Baktığımız zaman mükemmel bir short fırsatıydı zaten bizim adımıza. Bakın burada da zaten bir paylaşımımız daha var altın konusunda. Yani üç bin beş yüz dolardan çakıldığını burada arka arkaya belirtmişiz dostlar değil mi? Burada işte yayında verdiğimiz bazı işlemler vesaire vesaire. Bu nedenle hem yayınları takip etmeyi hem de bu kanala, bu Telegram kanalımıza katılmayı, ücretsiz olarak gelmeyi unutmayın. Başka linklere tıklamayın. Buranın linki de yine açıklama ve yorumlarda başa sabitlenmiş olarak bırakılmış olacaktır. Adımıza açılan sahte hesaplara kanmayın. Kimseye özelden önce mesaj atmayız. Para istemeyiz arkadaşlar. Bunlar aklınızda bulunsun. Kimsenin kasasını öyle on yirmi katlar falan yapacağız diye vaatler vermeyiz. Bunlar dolandırıcıdır. Bunların hiçbirisine kanmayın diye uyarılarımızı yapalım değil mi? Şimdi bunun yanı sıra dostlar tekrardan gelelim. Altında dediğim gibi bu şekildedir. Altın tarafında da short'u devam ettiren arkadaşlar varsa ki biri de benim zaten. Burada bir zaten kar alımı yaptık. Bunu da sizlerle paylaştık. üç bin üç yüz yirmi dolar civarındaydı yine yanılmıyorsam. Ve bir diğer hedef konumu da şurası olabilir. Ortalama üç bin seksen dolar civarı. Burada da tamamen artık işlemi kapatmış olacağım. Altın tarafında büyük düşüşler ne zaman gelir derseniz iki bin dokuz yüz elli dolar. Bu alan haftalıktan kırılmadığı sürece büyük düşüşler olmayacaktır. üç bin beş yüzler yukarı doğru kırılırsa da burada arkadaşlar artık dört bin yolculuğu altın tarafında ons fiyatında başlamış olacaktır diyelim ve buradan hızlı bir şekilde Total ikiye gelelim değil mi?
Buradan hemen günlük grafiği açıyorum. Şimdi altcoin'lerde neden yükseldik arkadaşlar? Daha doğrusu altcoin'lerde yükselişimiz ne yaptı bizlere derseniz iyi bir para girişi oldu mu? Yani eh işte diyebileceğimiz bir para girişi oldu esasında. Burada bakın öncelikle alçalan şu maviden kurtuldu. Sonrasında yükselen şu mavimizin içerisine atmayı başardı değil mi? Hem yükselenin içerisine atmayı başardı hem alçalandan kurtulmayı başardı. Bunlar önemli detaylar. Bakın her zaman buradan red yiyen e, Total iki grafiğimiz bu sefer burayı kırmayı başardı ve hatta buraya şu anda retest ediyormuş gibi görünüyor. Yani baktığımız zaman altcoin'lerde eğer şu anda alımlar yapacaksanız, rally için alacaksanız dokuz yüz yetmiş milyar dolar bu alanı kaybetmediği sürece, günlük grafikten bahsediyorum. Bu alanın altında gün kapanışı yapmadığımız sürece burada yönümüz bir nokta bir hatta bir nokta on dört e, trilyon dolara kadar uzayacaktır. Burası zaten çok yakın bir hedeftir. Arkasından bir nokta yirmi dörtler gelir. Benim için altcoin rallisinin başlayacağı alan burasıdır arkadaşlar. Daha önce de belirttim. bir nokta yirmi dört trilyon kırılmayı başarırsa yukarı doğru. Sadece günlükten bahsediyorum. Bu durumda dostlar altcoin rallisinin işareti yakılmış olacaktır. Fişeği yakılmış olacaktır ve çok güzel bir rally bizi bekliyor olacaktır. Bunları da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar ve tekrar Bitcoin'e gelip burada artık videomuzun kapanışını yapalım istiyorum ve tekrardan söylüyorum. Eğer ki anlatımımı beğeniyorsanız, işlemlerimizi beğeniyorsanız videoya bir tane beğeni atmayı, beğenmiyorsanız da beğenme tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Baktığımız zaman kanalımıza da dilerseniz şu an itibariyle abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz veya katıl üyemiz de olabilirsiniz. Bunlar da size bağlıdır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizimle beraber BingX kullan. Neden mi? Birincisi, burada sadece kripto değil, altın, hisse senetleri, petrol, forex gibi birçok piyasada işlem yapabiliyorsunuz. Yani tek bir borsada her şeyi hallediyorsunuz. İkincisi, kopya ticareti var. Diyelim ki trade yapmayı bilmiyorsun ya da vakit ayıramıyorsun. BingX'te profesyonel traderları tek tıkla kopyalayarak onların işlemlerine dahil olabiliyorsun. Efsane değil mi? Üçüncüsü, düşük komisyon ve hızlı işlemler sayesinde avantajlı ticaret yapabiliyorsun. Kaldıraçlı işlemler de var. Yani fırsatları kaçırmadan değerlendirebilirsin. Özetle BingX hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için mükemmel bir borsa. Eğer sen de bu avantajları kaçırmak istemiyorsan açıklamadaki linkten hemen üye ol ve işlem yapmaya başla.